Fiyatlar ne durumda? Son durumu otomotiv gazetecisi Korhan Önder'le konuşacağız. Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum Nagihan Hanım, kolaylıklar.
Teşekkürler. Şimdi bu düzenlemenin detaylarını alalım sizden ve otomotiv sektörüne etkileri neler olacak ya da ne gibi değişiklikler olacak?
Tabii, teşekkürler. Öncelikle dünkü yayınımızın aslında bir devamı gibi olacak, öyle söyleyelim.
Evet.
Çünkü sıkışan, daralan otomotiv sektöründeki en önemli unsurlardan bir tanesi de bundan kendisine pay çıkartmak isteyen bu kara borsacı tabir ettiğimiz, stokçu tabir ettiğimiz bir kesimdi. Bundan yaklaşık bir ay önce Ticaret Bakanı Sayın Mehmet Muş'un kamuoyunda açıkladığı üzere böyle bir düzenleme yapılmıştı ve bunun aktifleşme süresi yarın itibariyle aslında tam olarak başlayacak, sizin de belirttiğiniz gibi. Ancak 16 Ağustos, yani bunun ilan edilmesinden önceki bu araçları alanlar için böyle bir aylık bir marj bırakılmıştı ellerinden çıkarabilmeleri adına. Şimdi baktığımız zaman ilk olarak bu bir aylık süre içerisinde tabii hem ilan sitelerinde olsun hem de bizim gözlemlerimiz, çevremizden, eşimizden, dostumuzdan, araç alıp satanlardan öğrendiğimiz bunun %15, %10 ila 15 arasında köpük tabir ettiğimiz %30'a kadar bu varıyordu. Hatta Sayın Nurettin Nebati de bir açıklama yapmıştı. Birazdan ona da değiniriz Sayın Hazine Bakanı. Bu köpüğün %10-15'i hemen bu açıklamaların ardından dağılıverdi. Yani bu ne demek? İşte 200 bin liralık bir arabanın normal fiyatta olması gerekirken bunu işte 300 bin lira, 250 bin liraya ne kadar satabilirlerse kendilerine kar olarak gören bir kesim bundan hemen %10-15 bir indirim yapmaya başladı.
Hı hı.
Bir anlamda tabii panik tepki satışı deriz ya, panik satışı gibi olmuştu bu. Tabii bu yeterli değildi. Gözler bugüne çevrilmişti. Bugünden sonra artık, yani yarından itibaren hem noterler aracılığıyla bu yönetmelik denetlenecek. Eksper ayağı var bu işin. Günlük olarak nasıl yürütüleceğini dilerseniz aktaralım izninizle.
Tabii.
Bu sistem Ticaret Bakanlığı'yla beraber Noterler Birliği aslında burada iki ana etken oluşturuluyor. Tescil için notere gidildiği zaman günlük kayıtlar Noterler Birliği tarafından Ticaret Bakanlığı'na aktarılıyor. Bunlar günlük olarak kontrol edilecek Ticaret Bakanlığı'nda da ve bu yönetmeliğin dışında bir hareket var mı? Satışı yapılmak istenen araçlar 6 ay 6000'in içerisinde mi değil mi şeklinde burada bir kontrol yapılacak.
Hı hı.
Aslında bu üç ayaklı bir kontrol mekanizması olacak. Bu dediğim aslında en sonuncusuydu. Ondan önce yetki belgesi olan, yani yetkili bayiler, sıfır satan ama ikinci el operasyonda olan yetkili bayiler ya da halk tabiriyle galerici tabir ettiğimiz ikinci otomotiv ticaretiyle uğraşanlar veya filo kiralama şirketlerinden yarından itibaren böyle bir aracı satmaya kalktıkları zaman ne olacak mesela? Yarın gidilecek notere, noterdeki sistem kaydında ilk tescil tarihi kardeşim henüz daha dolmamış diye sistem uyarı verecek ve bu şey gerçekleşmeyecek. Bunu da diretmek isteyenlerle de alakalı tahkikat başlatılacak ve bir idari para cezası.
Hı hı.
Rakamlar şu anda speküle ediliyor ama hani büyük ihtimalle perakende kanununa tabi olan bir düzenleme olduğu için buradaki miktarlar, ben şimdi net bir rakam söylemek istemiyorum. Bunu bekleyip göreceğiz.
Hı hı.
Araç başına bir ceza uygulaması söz konusu. Hatta kamuoyunda bu cezaların yerine göre, firmalara göre 5 katına kadar arttırılabileceği söyleniyor. Ayıplı, yani bu şeye uymayan araçların ticaretindeki limitler.
Hı hı.
Tabii %15, 10 ila 15'lik bir azalış oldu dedik. Yeterli mi? Tabii ki değil. Bundan sonraki süreç işte yarından itibaren işleyecek süreç dediğimiz gibi önemli. İl Ticaret Müdürlükleri burada devreye girecek. 81 ilin valiliklerine bu tebliğ edilmişti. Bundan sonra müfettişler, hem vergi müfettişleri hem il ticaret müfettişleri otogaleri sitelerine veya yetkili bayilere gidecekler. Haberli ya da habersiz denetimlerde bulunacaklar. Burada vatandaşlarımıza da büyük tabii görev düşüyor. Buradan da sizin aracınızla belirtelim.
Hı hı.
Böyle bir şüpheye duydukları zaman o firmayla alakalı birimlere haber vermeleri, işte hatlar oluyor biliyorsunuz hem Ticaret Bakanlığı'nın hem diğer şeylerin, bu konuda ihbarda bulunmaları ve kayıt açtırmalarını rica ediyoruz. Bir de bunun tabii ki ekspertiz ayağı var demiştik.
Hı hı. Evet.
Kilometredeki konuyu da ekspertizler kontrol edecek. 6000 kilometre, yani atıyorum siz gene gittiniz, 5000 kilometrede bir araç var. Hayır, bu tespit edilecek. 3 güne kadar, çünkü araçların noterde işlem görebilmesi için en fazla 3 güne kadar ekspertiz raporunun bulundurulması zorunlu.
Hı hı.
Zaten noterin de bu önüne geldiği zaman bu araç 5000 kilometrede tespit edilmiş
Evet. Korhan Bey, son cümlenizi tekrar alabilir miyiz?
denilecek. Bir takılma oldu zaten.
Bağlantımızda evet sıkıntı yaşadık.
Bakın, ekspertizden aldığımız rapor notere gittiğimiz zaman kontrol edilecek.
Hı hı.
Eğer 6000'in altındaysa sistem uyarı verecek. Bu satış gerçekleşmeyecek. Keza yine kağıt evrak üzerinde bakıldığı zaman ruhsat üzerinde ilk tescil tarihinden 6 ay geçmemişse de gene sistem uyarı verecek ve bu satış gerçekleşmeyecek. Bunda diretenler hakkında da idari para cezası uygulanacak araç başına kadar.
Peki. Bu düzenleme ile birlikte ikinci el araç piyasasında ikinci el araç fiyatları ucuzlayacak mı peki? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, dünkü programımızın devamı gibi olacak dediğim gibi.
Hı hı.
Aslında dün izleyenlerimiz de görmüşlerdi, izlemişlerdi.
Aslında evet, enerji kriziyle ilgili konuştuk ve ikinci el araç piyasasına talebin arttığını söylemiştiniz. Dolayısıyla yani şu an itibariyle fiyatlar ucuzlayacak mı, ucuzlamayacak mı? Çünkü talep arttı. Ya aslında bu da merak konusu. Bununla ilgili de sizden yorumlarınızı alalım.
Tabii mutlaka bir miktar azalış olacaktır. Bu tip kara borsacı tabir ettiğimiz kişilerin elinde 50 ile 60 bin arasında araç olduğu tahmin ediliyor.
Hı hı.
Bunlar tabii şişirilmiş rakamları ister istemez düşüreceklerdir. Eşleri dostları vasıtasıyla veya bu ceza miktarını ödemeyi kabul ederek bunlar ellerinden çıkaracaklar. Bu piyasada bir rahatlamaya sebebiyet verecek.
Hı hı.
%10-15 ilk etapta bir düşüş oldu. Bunu cebe koyduk. Yılbaşına kadar takip edeceğiz. Ben toplamda %20'lik bir düşüşün olacağını tahmin ediyorum ama daha fazlası olmaz. Çünkü burada zaten yetkili firmaların ya da galerilerin de itiraz ettiği nokta şu. Onlar zaten böyle biz bir ticaret yapmıyoruz. Biz sermayemizden bu araçları alıyoruz. Bunlar ayaklı alsat müşterilerin yaptıkları uygulamalardı. Biz de bunlardan mağduruz şeklinde açıklamalar vardı. İkinci el fiyatlar hemen direkt düşmez. Çünkü dediğim, dün de konuştuğumuz gibi öncelikle sıfır araçların, takasa gelecek araçların piyasada olması lazım.
Evet.
Siz elinizdeki kendi aracınızı değiştirmek isteyeceksiniz, yeni model almak isteyeceksiniz ki Nagihan Hanım, bayiye gelip elinizdeki aracı verip yenisini alacaksınız. Öyle değil mi? Eskiyi getir, yeniyi götür gibi.
Evet.
Elinizdeki aracı satıp yeni araç bulamayacaksanız elinizdekiyle devam edeceksiniz. Bu da bir akarsuyun kaynağı gibi, her zaman söylüyorum. Akarsuyun kaynağından su az gelmeye devam ediyorsa siz bu kaynağı ya bir yerde biriktirip öyle kullanacaksınız ya da idareli harcayacaksınız. Dolayısıyla araç sayılarında bir artış olmayacak.
Hı hı.
Bundan dolayı keskin bir düşüş olmayacak. Sadece bu yasanın etkisiyle, tepki satışlarıyla beraber ellerinde zarar etmek istemeyen bu stokçular, kara borsacılar ellerindekini biraz daha ucuza bozdurmak için piyasaya sürecekler. Bundan dolayı bir rahatlama olacak ama bu sabun köpüğü gibi. O dünkü yayında da bahsetmiştik. Dövizdeki olası artışlar, Rusya-Ukrayna krizindeki ham madde krizi, yani sıfır, sıfır araçlardaki bulunurluk arz düşüklüğü, talep artışı devam ettiği sürece ikinci elde de böyle bıçak kesiği gibi radikal düşüşler beklemiyoruz.
Az. Evet.
Dediğim gibi 5 ila 10 bin, 15 bin aracın fiyatına göre 1 milyonluk bir araçta 100-150 bin lira, 200-150 bin liralık bir düşüş olabilir.
Hı hı.
Ama orta vadeli dar gelirli vatandaşlarımızın alabileceği 300, 200, 400 bin lira civarındaki araçlarda bu yaklaşık 20 bin lira, 10 bin lira, maksimum 30 bin liraya kadar. O da satıcının kendi sermayesi veya elindeki marjı, kar marjı ne kadar düşürücüyle alakalı. Çünkü hep dönüp dolaşıp şuna geliyor, serbest piyasa ekonomisi uygulanıyor biliyorsunuz ülkemizde Nagihan Hanım.
Evet.
Yani ben aslında bir aracı istediğim fiyatı koyabilirim. Buna kimse normalde karışamaz.
Hı hı.
Yani ben 200 bin liralık bir arabayı 250 bin liraya satabilirim satmak istesem.
Evet.
Ama buradaki olay şu. Bu işte bir noktadan sonra kötü amaçlı kişilerin eline koz olarak geçiyor. O 250'ye satabiliyorsa ben 300'e satarım. O 300'e sattığını görürse ben niye 350'ye? Böyle böyle inanılmaz bir yükseliş oluyor. İşte bunun önüne geçebilmek için. Burada da mesela satıcılar, kardeşim ben bir araçtan 30 bin lira kar etmeyeyim de 20 bin lira kar edeyim diyecek. Kar marjlarını düşürecekler. Bu da dediğim gibi şahısların kendi inisiyatiflerine kalmış bir şey Nagihan Hanım.
Çok teşekkür ederiz katılımınız ve değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Evet, otomotiv gazetecisi Korhan Önder'le birlikte kamuoyunda 6 ay ve 6000 kilometre pazarlama ve satış kısıtlaması olarak bilinen ikinci el araç satışına ilişkin düzenlemeye yönelik denetimlerin Ticaret Bakanlığı'nca yarından itibaren başlayacağını konuştuk.